Herkese merhaba arkadaşlar. Zorlu Yarış'ın yeni bölümüyle karşınızdayız.
3,
Örümcek Adam'la başladık.
2, 1, go!
Örümcek Adam yarış nasıl gidiyor? Gayet güzel gidiyor. Birinci sıradasın, ne düşünüyorsun? Kimsenin geçmesini istemiyorum. Gerçi isteseler de geçemezler. Bu sezona hayırlısıyla birinci bitirmek istiyorum. Güzel. Ve Örümcek Adam yarışı 25 saniyede bitiriyor. Şimdi sırada Örümcek Abi var. Bakalım Örümcek Abi yarışı kaç saniyede bitirecek?
3, 2, 1, go!
Örümcek Abi 7 puanla 3. sıradasın, ne düşünüyorsun? Bu yarışı birinci bitirip 3 puan alıp bir üst sıraya yerleşmek istiyorum. Örümcek Abi 20 saniyede bitirdi. Şimdi Örümcek Kardeş'le yarışa devam ediyoruz.
3, 2, 1, go!
Örümcek Kardeş yarışı 25 saniyede bitirdi. Şimdi sıra Eldon'da.
3, 2, 1, go!
Yarışı 22 saniyede bitiriyor. Şimdi sırada var.
3, 2, 1, go!
Sen evli misin? Evet evliyim. Niye sordun? Merak ettim. Peki karşına gibi yakışıklı birisi çıksa, eşinden boşanıp onunla evlenir misin? Tabii ki de hayır. Bir kere yakışıklı değil ama onu sadece arkadaş olarak seviyorum ben. Bak konu yakışıklılık değil. Bana göre öyle. 20 saniyede bitirdi.